Herkese merhaba. Bugün sizlerle sağdan so şaka şaka. Arkadaşlar. What the? Arkadaşlar bugün ben ve what the? Hayır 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 hayır, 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 hayır. Arkadaşlar ee, ben bunu oynamak istemiyorum. Ben yerel oyna. Roblox robotla oyna. İlk önce arkadaşlar çoban matını yapmak istiyorum. Çoban matı benim en sevdiğim mat olabilir arkadaşlar. What the? Şah çektim sana. Şah çekeceğim sana. Nah çekeceğim. Ne ne ne. What the fuck is this? Arkadaşlar tabii ki de kötü oynadığım gibi kötü oynuyorum arkadaşlar. Bak benim sabrımı zorlama, içinden geçerim. Patlat bir sırma. Bak bak bak, patlat bir sır. Aa, patlat bir sırmama. Patlatma bir sırma. Arkadaşlar böyle oynuyorum. Senin ağzını tüküreyim ben. Sana şah çekeceğim. Arkadaşlar o ne mi lan bu? Bang. Vezirini alırım senin, adam ol. Ne koysam oluyorsun. Ama buraya oynadım. Arkadaşlar. Hayır. Buraya oynadım. Sana şah çekeceğim. Sana şah çekeceğim. Sana şah çekeceğim. Şah.
What the? Ben de seni aldım. Sen beni alırsın, ben de seni alırım. Ben seni, sen beni alırsın, ben de seni alırım. Kardeşim olmaz böyle ama. Hadi. Değil. Böyle oynadım kardeşim. Sağdan vuracağım, soldan vuracağım, sağdan vuracağım, ileriden vuracağım. Bang diye bang. Bang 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 diye vuracağım. Sağdan vuracağım, soldan vuracağım, ileriden vuracağım. Bang diye yapıştıracağım. Hayır. Hayır. Ee, oynadı mı lan bu? Niye oynamış? Ben de oynamadığını zannediyordum. Eee, şah. Vuracağı bir yer yok. Lav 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 lav. Şah. Ne? Bana öyle yaparsın lan şah. Bunu oradan şah çekersin. Ben seni buradan alırım. Arkadaşlar. What the? Arkadaşlar. Şah. Arkadaşlar. Gebertirim seni. Şah. Şah. Pardon, şah değil. Arkadaşlar berabere şu anda. Benim bunun taşını almam gerekiyor. Eğer alamazsam ben cici abi. Şah çıkacağım buna. Bang.
Arkadaşlar, Joe'nun kafasını bir dağıtıyorum arkadaşlar çünkü hile yapıyorum. Arkadaşlar, çok güzel bir hile bu. Siz bu hileyi sakın ama sakın kullanın. Kullanın dediğim kullanın. Şah. Şah çıkacak. Arkadaşlar, artık bunları devreye sokma zamanı geldi. Şah. Arkadaşlar, ben kaptan gidiyorum. Çık çık. Seyircilerimi bırakamam. Bırakırsam ölürüm. Şah. Şah çekmiyorum ben arkadaşlar. Şahın kralını çekiyorum. Şah. Şah çekeceğim. Şah değil. Şah değil. Şah. Birimizden alması lazım bunu ya. Şeyimiz belediye. Bana ne belediyesi? Belediye umurumda değil. İşimiz Türkiye. İşimiz belediye değil. Arkadaşlar. Hatta. Vezir. O Ay, şahmat yaptım. Mat. Mükemmel.